Tunkay'ın sarayı yanıyor!
Olcayto yiğidim!
Yürü sultanım, durmak çağı değildir. O yangından kimse sağ kurtulamaz. Artık oğlun için yaşamalısın.
Erkeğimin yanında ölmeliyim.
Yürüyün! Tegin Han'ın tutsaklarısınız! Yakalayın! Herkesi avluda toplayın!
Bunlar Tunkay'ın serdarlarıdır Yiğit Sungur. Nice Türk avlunu talan etmişlerdir.
Türk'ün kanına kan gerektir. Vurun boyunlarını!
Bu köpekler sınırdaki avulları basanlardan Yiğit Sungur. Nice genç kızın namusunu kirletmişlerdir.
Hepsini kazığa geçirin. Dağ başına dikin. Bozkurtlarımıza aş olsunlar. Hatun, Moğol Hakan'ının oğlu önünde yer öpüleceğini bilmez misin?
Bir şeyh kızı vahşi bir Moğol'un önünde eğilmez.
Kimsin sen?
Şeyh Malik'in kızı Zeliha Sultanım.
Babamı öldürtmek isteyen düzenbazın kızı. Türk yöresine, Türk soyuna, Türk'ün bayrağına hainlik edenlerin cezası ölümdür, bilmiyor musun? Vurun şu kadının boynunu!
Sungur Han destur verirse bu hatun için konuşmak isterim.
Konuş Celmenoyan.
Bu hatunun erkeği Olcayto'dur Yiğit Sungur. Babanın dostu, yoldaşı Olcayto. Baban uğruna can veren Olcayto.
Olcayto ölmüştür. Bu hatun da bir düşman kızıdır. Vurun boynunu!
Hey, hey, dur ya Saul, tam çağında yetiştim.
Ne oldu ki?
Hakan buyruk değiştirdi. Hatun arı soylu biridir. Yasalarımıza göre yay kirişiyle boğulması gerektir dedi.
Yalan söylüyor!
Bu yiğit bir Göktürk'e mi inanacak yoksa bir haine mi?
Başka ne dedi Sungurhan?
Şimdilik hatunu zindana atacaksın.
İyi ki geldin. Yoksa Sungurhan'ın gazabından kurtulamazdın. Yürü kadın!
Ne gözlersin burada?
Beni tanımadın mı yiğidim?
Tanımadım. Ama şu sinsi haline bakılırsa sen Çin çaşıtı olmalısın. Yürü düş önüme, gel.
Koca Çiğ'ini kılıcımıza tutsak eyledik. Şimdi Horasan'a akın sırasıdır.
Ey, bana bak Sungur Noyan! Duydum ki Çerilerin kadınımı tutsak etmişler. Buyruk ver de salsınlar.
Ben istersen buyruk veririm Olcayto. Bunu böylece bilesin. Birkaç Çinliyi öldürmen, sana bir Hakanoğlu'yla nasıl konuşulacağını unutturmuş.
Sen de büyüdükçe babanın yoldaşlarını tanımaz olmuşsun Sungurhan. Tanrı'nın ululuğuna and içerim ki, Olcayto da her kişiye her yerde kendisini tanıtmasını bilir.
Bağışla beni Olcayto.
Sungur Han'ın buyruğuyla Zeliha Sultan'ın başı vuruldu.
Doğru.
Nasıl yaparsın bunu?
Sungur Han verdiği buyruk için kimseye hesap vermez. Yasalara karşı gelen Zeliha'yı da bağışlayamazdım.
Ben de seni bağışlamayacağım. Her fırsatta önüne dikileceğim. Karşılaştığımız yerde yolunu değiştir. Ölümlerden ölüm beğen. Ya sen ya ben Sungurhan.
Ben kaleye gidiyorum. Atam gelince orada olduğumu söylersin.